Birleşmiş Milletler UNDP, GEF, SGP Küçük Destek Programı'ndan alınan fonla DAÇEV yürütücülüğünde DatçaBelediyesi, Datça Kent Konseyi Su Çalışma Grubu ortaklığında ve Datça Milli Eğitim Müdürlüğü'nün iştirakçiliğiyle gerçekleştirilen Datça'da Su Hasadı Denemeleri Projesi kapsamında 3 bilgilendirme toplantısı yapıldı. 6 Ekim 2021 tarihinde yapılan proje tanıtım toplantısında doğal su kaynaklarının etkin kullanımı ve suyun yeniden değerlendirilmesinin iklim değişikliği ve kuraklığı önleme çabaları içindeki önemi, Datça'nın su varlığı, su kullanımının sektörlere, kullanım alanlarına göre dağılımı, yarımadamızın karşı karşıya olduğu tehlikeler ve çözüm önerilerimiz konuşuldu. Proje kapsamında yapılması planlanan uygulama çalışmaları anlatıldı. Çatıdan yağmur suyu toplama ve sarnıç uygulamaları toplantısı ise Kasım ayında proje danışmanımız Emre Rona'nın sunumuyla gerçekleştirildi. Yağmur suyunun özellikleri, önemi, nasıl toplanıp nerelerde kullanılabileceği anlatıldı. Datça'da Su Hasadı Denemeleri Projesi kapsamında Datça Hayvanları Sevenler Derneği Rehabilitasyon Merkezi, Kazım Yılmaz İlköğretim Okulu'nda planlanan yağmur hasatı uygulamaları tanıtıldı. Rehabilitasyon Merkezi'nde çatı olukları yenilendi, kaide betonları atıldı, ferrosement depo imece ile el emeğiyle tamamlandı.
Kazım Yılmaz İlköğretim Okulu'nda depo konulacak alanlar hazırlandı. Elde edilen su ağaçların sulanmasında kullanılmak üzere ikinci kez değerlendirilmiş oldu. Özcan Yılmaz Mesleki ve Anadolu Teknik Lisesi'nin mutfağında sebze ve meyvelerin yıkandığı evye sistemden ayrıldı. Gri su kazanımı sistemi oluşturuldu. Evyeden elde edilen su ağaçların sulanmasında kullanılmak üzere ikinci kez değerlendirilmiş oldu. Son toplantıda proje dahilinde yapılan çalışmalar anlatıldı, videolar gösterildi. Datça'da Su Hasadı Denemeleri Projesi toplantıları yerel yöneticilerimiz ve konuya ilgi duyan Datçalılar tarafından yoğun olarak takip edildi, izlendi.